Amerika Birleşik Devletleri'nin eski başkanı Donald Trump'a yönelik suikast girişimi dünyanın da gündemine oturdu. Başkanlık seçimine 4 ay kala düzenlenen bu saldırıya tepki yağdı. Liderler demokrasilerde siyasi şiddetin yeri yok mesajını verdi. Cumhurbaşkanı Erdoğan da müttefik ABD halkının yanında olacağız dedi.
If you want to really see something that's sad, take a look at what happened.
ABD eski başkanı Donald Trump'a yönelik suikast girişiminin ardından dünya liderlerinden kınama mesajları birbiri ardına geldi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, ABD seçimlerine ve küresel istikrara gölge düşmemesi için saldırıyla ilgili tahkikatın en etkili biçimde yapılacağına, faillerin ve azmettiricilerinin en kısa sürede adaletin huzuruna çıkarılacağına inanıyorum mesajını paylaştı. Türkiye olarak dost ve müttefik Amerikan halkının yanında olacağız dedi. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev bu siyasi şiddet eylemini kınıyoruz paylaşımında bulundu. İngiltere Başbakanı Keir Starmer şok edici görüntüler karşısında dehşete düştüğünü söyledi. Toplumlarımızda siyasi şiddetin hiçbir formuna yer yok dedi. Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron bu demokrasilerimiz için bir trajedi dedi. Bu hafta NATO zirvesinin ardından Amerika Birleşik Devletleri'nde Trump'la buluşan Macaristan Başbakanı Viktor Orban, bu karanlık saatlerde dualarım Trump'la birlikte dedi. İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu saldırıdan kısa süre sonra açıklama yapan liderler arasındaydı. Trump için dua ettiğini söyledi. Avrupa Birliği Yüksek Temsilcisi Josep Borrell bir kez daha siyasilere yönelik kabul edilemez bir şiddet eylemine tanıklık ettiklerini söyledi. NATO Genel Sekreteri Jens Stoltenberg, müttefikler özgürlüğümüzü ve değerlerimizi savunmak için bir arada duruyor açıklamasını yaptı. Brezilya Devlet Başkanı Lula da Silva, bugün gördüklerimiz kabul edilemez ifadesini kullandı.
Take a look at what happened.
Saldırının ardından gelen ilk açıklamalardan biri de dünyanın en zengin insanı Elon Musk'a aitti. Musk, Başkan Trump'ın tamamen arkasındayım dedi. Saldırıyı önlemekte başarısız olan gizli servis başkanının istifa etmesi gerektiğini söyledi.